Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok sağlıklı bir salata tarifiyle geldim. Arkadaşlar göbek salatası yapacağım. Burada yarım göbek var. Salata yapacağım. Arkadaşlar bunu böyle böldüm. Bayağı bir suyun içinde beklettim. Göbek lahanamızdan başlayalım. Arkadaşlar şöyle fazla ufak olması, çok iri de olması. Bakın. Arkadaşlar böyle. Önce büyük kabımıza alıp bundan sonra arkadaşlar servis tabağımıza alacağız. Önce burada güzelce karıştıralım. Arkadaşlar şimdi burada salatalığım var. Onu şöyle alacalı soyacağım. Elmam var. Domatesim var. Nanem var. Şöyle fazla büyük olmasın. Bakın arkadaşlar. Bu da böyle. Bir tane salatalık, bir tane kapya biber. Arkadaşlar salataya çok güzel yakışıyor. Onu da fazla şöyle büyük olması. Bakın. Hem renk katıyor hem lezzet katıyor. Burada bir tutam böyle 3-4 dal nanemiz var. Onu da şöyle ufak ufak doğrayalım. İsterseniz naneyi koymayabilirsiniz ama ben seviyorum. Hem de yakışıyor, lezzet de veriyor. Arkadaşlar burada da 3 tane yeşil soğanım var. Onu da şöyle fazla iri olmayacak şekilde doğruyorum.
Şöyle ufak bir tutamda maydanozumuz var. Onu da şöyle ince ince kıyıyorum. Arkadaşlar burada bir tane yeşil elmam var. Ben salatalara koyuyorum. Çok da güzel lezzet veriyor. Ekşi elma. Şöyle çekirdek kısmını alayım. Küp küp değil. Onu da salatalık gibi böyle ince ince doğrayacağım. Bakın arkadaşlar, küçük. Sadece çekirdek kısmını alın. Ben bunları iyice yıkadım. Suda bekletiyorum. Kanalımda da çok kez salata paylaşmışımdır arkadaşlar. Onlara da bakarsanız oradakiler de çok güzeldi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları göbeğin üstüne koyalım. Arkadaşlar. Burada salkım domatesler var. Birkaç tanesini içine doğrayacağım arkadaşlar. Birkaç tanesini de üzerine süs yapacağım. Aynen onu da böyle elmayla doğradığım gibi doğrayacağım. Bakın arkadaşlar.
Domatesimizi de doğradık. Arkadaşlar şimdi limonumuzu sıkalım. İçerisine koyacağımız baharatları koyalım. Arkadaşlar bir limonun suyunu sıktım. Buraya isot arkadaşlar. Bir çay kaşığı da pul biber. Bunları da içine koyuyorum. Arkadaşlar burada da zeytinyağım var. Şimdi bir yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Tuzunu sofrada atıyorum arkadaşlar. Yani şu an 60 gibi düşünün. Sönmesin. Her zaman siz de öyle yapın. Arkadaşlar şimdi salatamızın üstüne döküyorum. Bakın. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar şöyle de salata tabağıma alayım. Bakın arkadaşlar, koyduğumuz sebzemizden dolu dolu salata oldu. Elmalarımız da güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şöyle de domates koyun. Sofraya giderken böyle de şık olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salatam tamam oldu. Muhteşem oldu arkadaşlar. Göbek salatası elmalı, isotlu. Siz de beğenip yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Lezzeti şahane. Sofranızdan eksik etmeyin. Bu güzel menüyü inşallah. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.